Merhaba Cimbom'un tutkulu taraftarları. Bugün burada, Galatasaray'daki son gelişmelerle dolu bir yolculuğa çıkacağız ve tam anlamıyla bomba etkisi yaratan bir haberle karşınızdayız. Dursun Özbek'in skandal açıklamaları, tüm camiayı sarstı ve heyecan dolu bir tartışmanın kapılarını araladı. Bir daha oynamayacak sözleri, taraftarları ikiye böldü. Bu durumun Galatasaray üzerindeki etkileri neler olacak? Şimdi derinlemesine inceleyelim. Dursun Özbek, kulüp başkanı olarak Galatasaray'ın geleceği için önemli kararlar alırken, son açıklamasıyla gündemi sarstı. Özbek, bir oyuncunun takımda artık yer almayacağını söyledi. Bu açıklama, futbol dünyasında şok etkisi yarattı. Hangi oyuncudan bahsediyoruz? Bu kararın arkasında yatan nedenler neler? Taraftarlar arasında büyük bir merak ve belirsizlik hakim. Galatasaray, Süper Lig'deki mevcut durumuyla dikkat çekiyor. Takım, rekabetin oldukça üst düzey olduğu bu sezonda zirveye tırmanma mücadelesi veriyor. Ancak bu tür bir açıklama takım içinde nasıl bir etki yaratacak? Yıldız oyuncuların moral motivasyonunu etkileyecek mi? Yoksa bu durum takıma yeni bir enerji mi katacak? Cimbom taraftarları olarak hepimiz bu soruların cevabını merak ediyoruz. Şimdi bu gelişmenin detaylarına bakalım. Dursun Özbek hangi oyuncuyu hedef aldı? Bu oyuncunun takım içindeki rolü ve önemi nedir? Hangi maçlarda kritik anlar yaşadı? Özbek'in açıklaması yalnızca bir oyuncuyu değil, aynı zamanda tüm takımı etkileyebilir. Bu tür kararlar takımın dinamiklerini değiştirebilir ve yeni bir strateji gerektirebilir. Özellikle bu oyuncunun takımdaki yeri ve oynadığı pozisyon göz önüne alındığında Galatasaray'ın taktiksel yapısı da değişebilir. Taraftarlar olarak bu durumun arka planında neler olduğunu bilmek istiyoruz. Galatasaray'ın bu sezonki performansını etkileyen etkenler neler? Özbek'in bu açıklaması oyuncunun disiplinsiz davranışlarıyla mı ilgili? Yoksa saha içindeki performansı mı eleştirildi? Bu soruların yanıtları, Cimbom taraftarlarının kafasında bir sis perdesi oluşturuyor. Şu an için durum oldukça belirsiz. Ancak bu tür açıklamalar her zaman tartışmalara yol açar. Taraftarlar arasında bölünmelere neden olabilir. Bir kesim Özbek'i desteklerken, diğer kesim ise bu kararı sorgulayabilir.
Bu durum, Galatasaray camiasında bir tartışma ortamı yaratacaktır. Özellikle sosyal medya platformlarında bu konu hakkında birçok yorum ve görüş paylaşılacaktır. Herkesin aklında bir soru var, bu durum Galatasaray'a ne gibi bir katkı sağlayacak? Bu olayın ardından, Galatasaray'ın gelecek maçları için nasıl bir strateji belirleyeceği de merak konusu. Özbek'in bu açıklaması, takımın motivasyonunu artıracak mı yoksa düşürecek mi? Önemli olan, bu süreçte takımın nasıl bir araya geleceği ve bu zor dönemi nasıl atlatacağıdır. Şimdi, siz değerli taraftarlarımızdan bir isteğimiz var. Bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Dursun Özbek'in bu kararı, Galatasaray için hayırlı mı yoksa zararlı mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Şimdi gelelim, bu haberin takım dinamikleri üzerindeki olası etkilerine. Sarı kırmızı taraftarlar, Galatasaray'ın içindeki fırtınanın yankılarını hissetmeye devam ediyor. Dursun Özbek'in, bir daha oynamayacak, sözleri, takımda büyük bir belirsizlik yarattı. Peki, bu durum takım dinamiklerini nasıl etkileyecek? Hangi taktiksel değişiklikler gündeme gelecek? Gelin, bu konuda derinlemesine bir analiz yapalım. Galatasaray, bu sezon hem Süper Lig'de hem de diğer müsabakalarda iddialı bir performans sergiliyor. Ancak Özbek'in açıklamaları, sanki bir bomba gibi düştü. Takımın içindeki bu çatlak, oyuncuların motivasyonu ve oyun performansı üzerinde nasıl bir etki yaratacak? Şimdi, bu sorulara yanıt arayalım. Öncelikle, bahsettiğimiz oyuncunun takımdaki rolü son derece önemli. Eğer bu oyuncu, Galatasaray'ın oyun sisteminin temel taşlarından biri ise, onun yokluğu büyük bir eksiklik yaratabilir. Özellikle, takımın hücum hattında ya da orta sahasında kritik bir pozisyonda oynuyorsa, bu durum Galatasaray'ın oyununu tamamen değiştirebilir. Takım dinamikleri açısından bakıldığında, bu oyuncunun ayrılması, diğer oyuncular üzerinde büyük bir baskı oluşturabilir. Belirli oyuncular, onun yerini doldurmak için daha fazla sorumluluk almak zorunda kalacaklar. Ancak bu da beraberinde bazı riskleri getiriyor. Takımın dengesini bozabilir ya da uyum sorunlarına yol açabilir. Taraftarlar, bu durumun ne denli zorlu olabileceğini biliyor. Daha önce benzer durumlarla karşılaşmıştık ve her seferinde biraz daha fazla strese girdik. Bu oyuncunun yokluğu, teknik direktörün taktiksel planlarını da etkileyebilir. Özbek'in bu açıklaması sonrası, takımın yeni bir oyun sistemine geçmesi gerekebilir. Belki de daha defansif bir yaklaşım benimseyecekler ya da daha fazla genç oyuncuya şans verilecek. Bu tür değişiklikler, yalnızca oyun şekli üzerinde değil, aynı zamanda takımın psikolojik durumunda da büyük bir etki yaratabilir.
Özellikle, böyle bir kararın ardından takımın performansında bir düşüş yaşanması muhtemel. Taraftarlar, her zaman olduğu gibi, takımın yanında duracaklar, ancak bu tür belirsizlikler, oyuncular üzerinde baskı oluşturabilir. Takımın moral seviyesinin nasıl etkileneceği, önümüzdeki maçlarda belirleyici bir unsur olacak. Diğer yandan, bu durum Galatasaray'ın rakipleri üzerinde de bir etki yaratabilir. Özellikle, söz konusu oyuncu, rakip takımlar için bir tehdit oluşturuyorsa, onun yokluğu, rakiplerin moralini yükseltebilir. Taraftarlar, bu tür durumlarda mücadeleci bir ruh sergilemeye çalışsa da, rakiplerin bu durumu avantaja çevirmesi mümkün. Peki, taraftarlar bu durumu nasıl karşılıyor? İçerideki tartışmalar sürerken, sosyal medyada da bu konuda birçok yorum yapılmakta. Bazıları, bu kararı olumlu bulurken, diğerleri büyük bir hayal kırıklığı yaşıyor. Takım olmak böyle bir şey değil, diyenler var. Herkesin aklında tek bir soru var, bu durumda Galatasaray nasıl bir yol çizecek? Özbek'in bu açıklaması, yalnızca oyuncunun değil, takımın bütünlüğünü de sorgulatan bir durum. Galatasaray, tarih boyunca zorlukların üstesinden gelmiş bir kulüp. Ancak bu seferki zorluk, belki de daha derin bir çözüm gerektiriyor. Sonuç olarak, bu durum, Galatasaray'ın geleceği için kritik bir dönüm noktası olabilir. Takımın nasıl bir taktiksel değişim geçireceği, önümüzdeki maçlarda net bir şekilde görülecek. Taraftarlar, her zaman olduğu gibi, takımlarının yanında olacaklar mı? Yoksa bu belirsizlik, onların güvenini sarsacak mı? Yorumlarınızı bekliyoruz. Sevgili Cimbom taraftarları. Bugün yine çok önemli bir konuyla karşınızdayız. Dursun Özbek'in bir daha oynamayacak açıklaması sonrası, Galatasaray'da yaşanan gelişmelerin ardından, oyuncunun geleceği ve olası transfer ihtimalleri hakkında konuşalım. Acaba bu durum, bizim için yeni bir umut mu, yoksa büyük bir kayıp mı olacak? Hadi, birlikte derinlemesine inceleyelim. Öncelikle, Dursun Özbek'in sert açıklamalarının ardından, takımımızdaki belirsizliklerin nasıl bir piyasa yaratabileceğine bakalım. Bildiğiniz gibi, bir oyuncunun takımdan ayrılması, sadece sahadaki performansı değil, aynı zamanda piyasa değerini de etkiliyor. Eğer bu oyuncu Galatasaray'dan ayrılırsa, elbette ki birçok kulüp onu kadrosuna katmak isteyecektir. Şu anda futbol dünyasında birçok takım, genç ve yetenekli isimlere yönelmiş durumda. Peki, bu oyuncunun piyasa değerinin ne olacağını düşündünüz mü? Bu durumda, oyuncunun Galatasaray'dan ayrılması, onun kariyerinde yeni bir sayfa açma fırsatı da doğurabilir.
Belki de Avrupa'nın büyük liglerine açılacak bir kapı. Özellikle Avrupa'nın üst düzey liglerinde mücadele eden kulüpler, bu oyuncunun yeteneklerini değerlendirmek isteyeceklerdir. İtalya, İspanya veya İngiltere gibi liglerde genç ve dinamik oyunculara ihtiyaç var. Ayrıca, bu oyuncunun Galatasaray'daki performansını da göz önünde bulundurursak, onun potansiyeli oldukça yüksek. Tabii ki, bu noktada Galatasaray'ın da stratejik bir hamle yapması gerekiyor. Eğer oyuncu ayrılırsa, kulüp onun boşluğunu doldurmak için ne yapacak? Yeni bir transfer yapmayı mı planlıyor, yoksa mevcut kadrosuyla mı yola devam edecek? Bu sorular, taraftarların aklında büyük bir merak uyandırıyor. Kulübün, bu durumdan nasıl bir çıkış yolu bulacağını hep birlikte göreceğiz. Transfer sezonunun yaklaşmasıyla birlikte, Galatasaray'ın bu oyuncunun yerine getirebileceği alternatif isimler de gündeme gelebilir. Taraftarlar olarak, bu süreçte hangi isimlerle bağlantı kurabileceğimizi düşünmeliyiz. Belki de daha önce izlediğimiz bazı oyuncular, mevcut durumda takımımıza çok şey katabilir. Şimdi, Galatasaray'ın bu oyuncunun ayrılığı sonrası, hangi isimlerle yola devam edeceği konusunda bir spekülasyon yapalım. Öncelikle, kulübün geçmişteki transfer stratejilerine bakalım. Galatasaray, genellikle genç ve yetenekli oyuncuları tercih ederken, aynı zamanda tecrübeli isimleri de kadrosuna katarak denge sağlamıştır. Bu nedenle, gelecekteki transferlerin de bu yönde olacağını söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra, Galatasaray'ın scout ekibi, piyasa değerleri düşük olan ama potansiyeli yüksek oyunculara yönelmek konusunda oldukça başarılı. Bu nedenle, belki de beklenmedik bir isim, Galatasaray forması giymeye başlayabilir. Bu durum, taraftarların heyecanını artıracaktır. Sonuç olarak, Galatasaray'dan ayrılması beklenen bu oyuncunun, piyasa değerinin nasıl şekilleneceği ve olası transferlerin nasıl gelişeceği konusunda birçok spekülasyon mevcut. Taraftar olarak, bu süreçte neler yaşanacağını görmek için sabırsızlanıyoruz. Peki, sizce bu oyuncunun ayrılığı Galatasaray için bir kayıp mı, yoksa yeni bir başlangıç mı? Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Şimdi, bu bölümdeki analizlerimizi tamamladık. Gelecek bölümde, Galatasaray tarihindeki benzer olayları ve kulübümüzün bu tür krizlerden nasıl etkilendiğini inceleyeceğiz. Hazır olun, çünkü tarih bize çok şey öğretebilir. Galatasaray taraftarları, bugün tarihi bir anın eşiğindeyiz. Durum oldukça ciddi ve hepimizi derinden etkileyen bir gelişme yaşandı.
Duruz Özbek'in "Bir daha oynamayacak" sözleri, kulübün geçmişine dair birçok hatıra ve dersle dolu. Şimdi, bu olayın tarihi bir perspektifinden neler öğrenebiliriz, birlikte bakalım. Geçmişte yaşanan benzer olaylar, Galatasaray'ın karakterini ve duruşunu şekillendiren olaylardır. Özellikle 2000'li yıllarda yaşanan krizler, kulübün nasıl bir yapı içinde olduğunu, taraftarın ve yönetimin nasıl bir dayanışma gösterdiğini gözler önüne seriyor. Unutmayalım ki Galatasaray, sadece bir futbol takımı değil, bir aile. Herkesin birbirine bağlı olduğu, her başarının birlikte kutlandığı ve her başarısızlığında birlikte üstesinden gelinmeye çalışıldığı bir yapı. Hatırlarsınız, 2001 yılında yaşanan büyük kriz sırasında birçok oyuncu, yönetimle olan sorunlar nedeniyle takımdan ayrılmayı düşündü. O dönemde yaşanan belirsizlikler, takımın performansını olumsuz etkiledi. Ancak bu kriz, aynı zamanda Galatasaray'ın daha güçlü bir ekip olmasına da vesile oldu. O dönemdeki oyuncular, yaşanan zorlukları aşarak, tarihe geçen başarılar elde ettiler. Bu durum, krizler fırsat doğurur gerçeğini bir kez daha kanıtladı. Şimdi, Duruz Özbek'in açıklamalarıyla birlikte kulüpteki bu yeni kriz ortamının nasıl şekilleneceğini düşünelim. Bütün gözler, yönetimin bu durumda nasıl bir strateji izleyeceğine çevrilmiş durumda. Taraftar, yeni transferlerin geleceği konusunda heyecanlı ve belirsizlik içinde. Acaba yönetim, bu krizi fırsata çevirebilir mi? Yoksa geçmişte yaşanan hataların benzerleriyle karşılaşmak zorunda mı kalacak? Bir diğer önemli nokta, bu tür krizlerin sadece yönetimle sınırlı kalmaması. Oyuncuların da bu durumdan etkileneceği aşikar. Takım içindeki dinamikler, bir futbolcunun takımdan ayrılmasıyla nasıl değişecek? Diğer oyuncular, bu durum karşısında nasıl bir tepki verecek? Yani, bu durum sadece bir bireyin hikayesi değil, aynı zamanda tüm ekibin hikayesi. Taraftarlar, bu olaylardan ders çıkararak, Galatasaray'ın geleceği için umutlu olmalı. Çünkü geçmişte yaşanan krizlerin ardından gelen başarılar, her zaman hatırlanır. Bugün yaşanan bu olay, belki de yeni bir başlangıcın habercisi olabilir. Galatasaray, bu süreçte nasıl bir yol izleyecek? Hangi oyuncular gelecek? Taraftarlar, bu sorulara yanıt ararken, sosyal medyada büyük bir tartışma başlatmış durumda. Bir başka konu ise, bu olayın Galatasaray'ın tarihindeki diğer büyük olaylarla nasıl bir bağlantısı oldu? Kulüp, geçmişte birçok zorlukla yüzleşti, ancak her seferinde güçlü bir şekilde geri döndü. Bu olay, Galatasaray'ın karakterinin ne kadar sağlam olduğunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Taraftarlar, bu krizin üstesinden gelebilmek için yönetimden ve oyunculardan destek bekliyor.
Galatasaray'ın ruhu, her zaman birlikte mücadele etmekte yatıyor. Sonuç olarak, Duruz Özbek'in açıklamaları ve ardından gelen bu kriz, Galatasaray camiasında yeni bir dönem başlatabilir. Geçmişte yaşanan krizlerden ders alarak, bu zorlu süreci aşmak için hep birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Unutulmamalıdır ki Galatasaraylılar, her durumda takımlarının yanında durarak, onlara destek olmalıdır. Bu büyük tartışmanın ortasında, siz değerli taraftarlarımıza da söz hakkı doğuyor. Sizce bu kriz, Galatasaray'ın geleceğinde nasıl bir etki yaratacak? Yorumlarınızı bekliyoruz. Unutmayın, bu kanalın bir parçası olmak için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.